Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 litre bir kalıptan sabun yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rendeliyorum kalıp sabunumu. Rendeledikten sonra 5 litre suyumu dökeceğim. Rengarenk yapmak isterseniz arkadaşlar mavi, pembe kalıp sabunları var arkadaşlar. Onlarla yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar rendeledim. Şimdi 5 litre suyumu tenceremin içerisine dökeceğim arkadaşlar. Kullanmadığım bir tencere olduğu için arkadaşlar size de öyle tavsiye edebilirim. Yoksa tenceremiz kokulu kalır arkadaşlar. Şimdi 5 litre suyumu döktüm arkadaşlar ve kaynamaya bıraktım ve kaynıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sabunumu döküyorum yavaş yavaş ve eriyinceye kadar ocağımın üstünde duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş erimeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ara ara karıştırmaya unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eridi ve ocağımın altını kapatıyorum ve biraz serinletiyorum. Daha sonra bir kavanoz yardımıyla dökeceğim arkadaşlar. Şimdi ocağımı kapatıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ocağımdan aldım, biraz serinlettim arkadaşlar. Döküyorum bir kavanozun içine. Kullanmadığınız kavanoz olsun lütfen. Videomu beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.